Bugün sağlıkçılarımız ücretsiz.
Aktar.
Kartı gösteren geçiyor. Bizim yüzde otuz üç yasal ücretsizimiz var. Bir de yasal dışı olan günlük ortalama Ankara'da diyelim yalnız. Nereden bakarsanız bakın bize yaklaşık üç yüz tane sahte kartla binen var. Bizim şoförlerimiz kimlik kontrol yaptığında
O nasıl iş, nasıl geçiyor o cihazdan?
altmış beş yaş vatandaşlarımızın kartlarını kullanır, işe giden başka bir yakınları ya da herhangi bir erkek çocuğu ya da bayan kız çocuğu kullanıyor. Bizim şoförümüz bir bakıyor altmış beş yaş okuyor. Bir bakıyor genç otuz beş yaşında.
Ne yapıyorsunuz bu durumda?
Biz bu kartları alıp tutanak halinde EGO'ya verip e, iptal ettiriyoruz ama sonrasından gidip tekrarından şikayet ediyorlar. Kartlarımızı kaybettik, yine çıkıyor. Bunun için de acilen özellikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bağlı EGO Genel Müdürümüzden bu alınan kartların geri tekrar verilmemesini istiyoruz.
Çünkü bir neden sonuç ilişkisine göre bu kartlar tutanak tutulmuş.
Diğer illerde de aynı şekilde.
Kanuni olmayan bir işlem yapmışlar. Aldatma, hani neredeyse sahtekarlık diyeceğim, hani söz meclisten uzak bir işlem yapmışlar. Buna ilişkin bir tutanak tutulmuş, bir tespit var, değil mi?
Doğrudur.
Belki kamera görüntüsü de var çünkü bütün halk otobüslerinizde böyle bir sistem de var.
Şimdi sistem var. Biz hatta özellikle e, kartlar gelip de tutanak tutulurken benim imzam oluyor ekseriyetin ya da yöneticilerimizin imzası var. Savcılığa gidip ifade verdiğimiz dahi oluyor.
Bu ne bu miktar ne kadar? Mesela bir ayda ne kadar sahte kart?
Bir ayda yaklaşık nereden bakarsanız yeri geldiği zaman, iyi bir denetim olduğu zaman, şoförlerimiz e, denetim yaptığı zaman iki bin üç bin kart imha ediliyor.